Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube El İşi Marifetlerim kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğeni paylaşıp yorum yapabilirsiniz. Eğer abone olmak isteyen arkadaşlar varsa, hala abone olmayanlar varsa videolarımın saat kenarında abone ol yazısı var. Oraya basıp ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil butonunu da aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü sizler için tasarladığım, çıkardığım ve yaptığım ve istek tığ oyaları modellerini kaçırmayın bence. İlk siz haberdar olabilirsiniz zil butonunu da aktif hale getirince. Evet, bugünkü modelimiz arkadaşlar çok kolay, çok çok güzel. Bir günde bile yapıp bitirebileceğiniz tığ oyası modelimiz. Hemen şöyle göstereyim. Kum boncuklarım var arkadaşlar. Ben biraz ipimin üzerine aldım. Kum boncukları yapacağız. Dilerseniz kum boncuk da kullanmayabilirsiniz arkadaşlar. Ben tepesine kum boncuk kullandım. Dilerseniz inci de kullanabilirsiniz ya da ilmeğinizi öyle yapabilirsiniz. Kum boncuk kullanmadan da dediğim gibi yapabilirsiniz. Ben hemen modelimi göstereceğim arkadaşlar. Sonra da sizlerle birlikte yapımına geçeceğiz. Çok kolay model isteyen arkadaşlarımız vardı. Onları da inşallah memnun ederiz. Biz hemen şöyle yapayım arkadaşlar. Ben modelimi göstereyim. Sonra sizlerle birlikte yapımına geçeceğiz. Modelim tasarım arkadaşlar şöyle. Bu da iğne oyasıydı. Sizler için tasarlayıp tığ oyasına çevirdim. İğne oyasında şu tepesinde dediğim gibi boncuk yoktu. Sadece ilmek vardı. Dilerseniz e, boncuk kullanmayabilirsiniz. Dediğim gibi dilerseniz kullanabilirsiniz veya inci de koyabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar bir de kulak çöpüne ihtiyacımız var. Onlara da onunla da ilmek yapacağız. Evet, ben birkaç tanesini yapmıştım. Şöyle arka görünüm arkadaşlar. Bildiğiniz gibi modellerim ütüsüzdür. Evet, biz hemen yapımına geçelim. Ben şurada arkadaşlar dört zincir çekip kaç tane, bir, iki, üç tane tabata atladım. Tekrardan dört tane zincir çekeceğiz. Ben hemen göstereyim şöyle. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Şurada dediğim gibi arkadaşlar şöyle arasını dört zincir çekip üç tane tabata atladım. Tekrardan şöyle köşesinde dört tane zincir çekmiştim. Hemen şöyle çevirelim. Çevirdikten sonra tekrardan arada iki tane bırakıp yanındakine, yanındakinin tepesine tekrardan girip kapattım. Bir defa daha girip kapattım. Çevirelim. Üstteki dördüncü, dört tane zincir çekmiştik arkadaşlar. Yuva yapmıştık. Üsttekine, alttakine girmeyelim. Üsttekine de girip kapattım. Burada bir, iki tane zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Aynı yere, aynı yuvanın içine girip iki aldım, iki aldım. Burada bir, iki, üç tane zincir tepesine girip kapattım. Tekrardan iki tane, iki defa tığıma ipimi aldım. Aynı yere girdim. iki aldım. iki aldım, iki aldım. üç tane zincir tepesine kapattık. bir, iki, üç defa doladım. Aynı yere iki aldım, iki aldım, iki aldım ve iki aldım. bir, iki, üç tane zincir. Tepesine bir, iki, üç, dört defa doladım. Tekrardan aşağıya girip bunları biraz geniş geniş alalım arkadaşlar. Şöyle iki aldım, iki aldım, uzattım ve iki aldım. Biraz daha uzattım, iki aldım ve biraz daha uzattım, iki aldım. Bir tane zincir. Buraya dikkatlice bakalım arkadaşlar. Bir tane de kum boncuk getirelim. Şöyle kum boncuklarımızı da getirelim. İlmeğimi biraz genişlettim. Bir tane zincir çekmiştim. Hemen ilmeğimi aldım. İlmeğin içinden geçirdim. Boncuğumu da ilmeğin içinden geçireceğim arkadaşlar. Şöyle boncuğumu da ilmeğin içinden geçirip bu tarafa geçirdim. Ve şöyle sıkıştırdım. Sıkıştırdıktan sonra bırakıyorum ve hemen kulak çöpünün üzerine aldık arkadaşlar ilmeğimizi şöyle. Aldıktan sonra hemen şuraya tekrardan giriyorum arkadaşlar. Son yaptığımızın arasına girip ilmeğimi aldım. Sıkıca bir tane zincir çektim. Tekrardan aynı yere giriyorum. bir. Tekrardan aynı yere girdim. iki. Sık iğnesi yapıyoruz arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane de sık iğnesi yaptıktan sonra tekrardan alt tarafındaki yuvanın içine girip kapattım. Ve alt tarafındaki tabatıya da girip kapattım. Burada bir, iki, üç, dört tane zincir. Yanındaki tabatı. Tekrardan bir, iki, üç, dört tane zincir. İkinci tabatı. bir, iki tane zincir. Üçüncü tabatıya iki tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Üçüncü tabatıya. Şöyle bakalım, yok. Aynı dört tane çekelim arkadaşlar. Girip kapattım. Üçüncü tabatın içindeyiz burada. Tekrardan bir, iki, üç, dört tane zincir. Tekrardan dört tane zincir çevirelim.
Şöyle çevirdim arkadaşlar. dört tane zincir çekip üç tane tabat atladık. Üçüncü tabatın içindeyim. dört tane zincir çekmiştim. Tekrardan yanındaki tabatıya girip kapattım. Bir defa daha girelim. Kapattım. Çevirelim. Çevirdim burada. Tekrardan şöyle bir sık iğnesiyle yaptığımız zincirlerin içine girdim arkadaşlar. Burada bir, iki tane zincir, tekrardan tığıma ipimi aldım. Aynı yere girdim. iki aldım, iki aldım. üç tane zincir tepesine. Tekrardan iki defa doladım. Aynı yere girdim. iki aldım, iki aldım ve iki aldım. iki, üç tane zincir tepesine. üç defa doladım. Aynı yere girdim. iki aldım, iki aldım, iki aldım ve iki aldım. üç tane zincir tepesine. Sondakini bir, iki, üç, dört defa doladım. Aynı yere giriyorum. Bunları biraz geniş geniş alalım. Sondakini iki aldım. iki aldım. iki aldım. Tekrardan iki aldım ve iki aldım. Tepesine bir tane zincir. Boncuğumuzu getirelim. Bir tane boncuk. Şöyle arkadaşlar boncuğu getirdikten sonra şöyle ilmeğimi de biraz genişletiyorum. Aldım ve ilmeğimi, boncuğumu da diğer tarafa geçirdim. Sıkıştırdım. Tekrardan şöyle kulak çöpümüzün içinden de kulak çöpümüzü ilmeğin içinden geçirdik. Geçirdikten sonra hemen şöyle son yaptığımızın tekrardan içine girip tepesine sıkı bir tane zincir yaptık. Son yaptığımızı dolduracağız. Tekrardan girdim, ilmek aldım, kapattım bir. Girip kapattım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. on beş tane de sık iğnesi yaptıktan sonra tekrardan yuvanın içine girip kapattım.
Alt taraftaki tığ batıya da girip kapattım. Burada bir, iki, üç, dört tane zincir. Yanındaki tığ batı. bir, iki, üç, dört tane zincir, ikinci tığ batı. Tekrardan bir, iki, üç, dört tane zincir. Üçüncü tığ batı. Burada tekrardan bir, iki, üç, dört tane zincir. Tekrardan çeviriyoruz arkadaşlar. Yanındaki tığ batıya. Tekrardan bir defa daha giriyoruz ve çeviriyoruz. Tekrardan tepesine girip kapatıyoruz. İki tane zincir. Tekrardan bir tane yaprak yapıyoruz arkadaşlar. Modelimiz böyle devam ediyor. Dediğim gibi bir günde de yapıp bitirebilirsiniz. Sipariş almak isteyen arkadaşlar da alabilir. Satmak isteyen arkadaşlar da yapabilir. Kendilerine yapmak isteyen arkadaşlar da yapabilir. Biz hemen şunu alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da hoş, çok da güzel duruyor modelimiz. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz böyleydi. Bir ütüde bastınız mı bence harika olacaktır. Dediğim gibi arkadaşlar, tepesine boncuk koymayabilirsiniz ama böyle daha daha da güzel durdu bence. Dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Aralığı da iyi oldu arkadaşlar. Böyle yapmanızı tavsiye ederim. Ben yapsam, kendim yapsam böyle yaparım. Dilediğiniz renk yazmanıza yapabilirsiniz. Sevdiğiniz renk yazmanıza da yapabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz boncuklarınızı renk renk geçirip tepesindekini de renk renk yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle modelimizi bırakalım. Modelimiz bence çok oldu, çok hoş oldu arkadaşlar. Evet. Mutlaka beğenme butonuna da basmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, dediğim gibi bugünkü modelimiz böyleydi. İnşallah beğendiniz. Bir hatam, bir kusurum varsa da affola. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.